Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Red Room oynayacağız arkadaşlar. Bugün Red Room'la beraber arkadaşlar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, o zaman biz oyunumuza hadi başlayalım arkadaşlar. Evimize girdikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Evet arkadaşlar, benim karakterim böyle arkadaşlar. Ben karakterimi değiştirdim arkadaşlar, elbisemi. Elbisemi beğenmedim arkadaşlar. Böyle karakter yaptım. Bugün arkadaşlar sizinle Barbie'nin evine gideceğiz arkadaşlar. Baktım arkadaşlar, Barbie'nin evi çok güzeldi. Barbie evi yazdım ve Barbie evinden ne çıktı? Şimdi göreceksiniz. Saate girelim arkadaşlar. Buradan bir şey çıktı. İşte arkadaşlar, burada Barbie'nin evi var. Bunu ben çok beğendim. O zaman hadi buna evine gittiğimizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eve geldik. Evet arkadaşlar, Barbie'nin evi böyle. Ben dışından şöyle göstereyim arkadaşlar. Barbie'nin böyle bir evi var arkadaşlar. Böyle çok güzel. Şimdi o zaman içine girelim. Evet arkadaşlar, içine girdiğimizde böyle bir yer karşılıyor bize. Burada oyun alanı var. Bunu alabiliyor muyuz? Aa, bunu alabiliyormuşuz. Aa, 9 bal. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu ne? Dur, mor top alacağım. Gel. Biz bunu bir yere atacakmışız. Oha, gidiyordu. Aa, gidiyordu arkadaşlar. Dur bir son kez daha atayım. Wow. Ana, şu gidiyormuş. At. Oh, biz girdi. Hadi sarı da girecekti. O girecek. Neyse, biz bunu sonra ararız. Dur, bu içecek var. Ama almayacağım. Hadi biz eve gidelim arkadaşlar. Böyle koltuğu var arkadaşlar. Burada da televizyonu var. Evet, televizyon keşke açılabilse. Şimdi aşağı bakalım biz. Burada Barbie'nin oturma şeyi var. Burada böyle şeyler. Oha, bayağı bir zenginmiş Barbie. Evet arkadaşlar. Merdiven, o zaman üst kata bakalım arkadaşlar. Üst katta bakalım neler var. Böyle bir yer geldi. Bu ne? Ne? Bir dakika. Bu neymiş? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu neyse bunu yorumlara yazın. Bu ne arkadaşlar ya? Ben pek anlam veremedim.
Hadi bu su içine gitsin. Oha. <laughs> Peki bu havada durabiliyor mu? <laughs> Nasıl? Neden her şey araba şeyde duruyor? Bunu aşağı atlarım ama atmayacağım. Burası manzara güzelmiş bu arada. İyi ev seçmişsin Barbie. Barbie'nin evi muhteşem ama çok komik görünüyor neyse. Evet. Burada da banyo var. <laughs> Bu ne? Oha, burada bir şey var. Eğileyim. Tuvalet kağıdı. Oha. Arkadaşlar nasıl bir şey? Resmen bunun içine. Oha. Aa, böyle girebiliyor muymuşuz? Barbie sen ne gitmişsin buraya? Nesin sen buraya? Ya ne yapmışsın? Neyse. Dur, biz nereye gittik ha? Burada bir dolap var ama açamıyorum. Banyomuza geldik. Buradan görünmesini kapatmış buraya. Abi neden banyosun şeffaf? Bir kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz. Şeylik vardı. Burada duş yapma şeyi yok. Ha, buradaymış. Lan bu ne? Bari küçücükmüş. Şimdi burada yıkanacak. <laughs> Abi insan bari büyük bir şey şuraya alır yani. Ay, buraya girdik.
Şunları mı tutuyorsun, şunları mı gel.
Yok, şu anda gelemem arkadaşlar, video çekiyorum.
Ya abla gel be.
Birazdan geleceğim. Arkadaşlar şimdi Yoksa geldi yanıma.
Ya abla gel.
Aa! Dur. Burada salıncak var arkadaşlar. Arkadaşlar burada da böyle makyaj şeyi var arkadaşlar. Burada da koltuk var. Yine anlam veremedim.
Ablama bir şey göstereceğim, gelmiyor.
Oha, pencere açık mıydı? Abi. Şimdi buraya girebiliyor muyuz biz? Arkadaşlar burada köpek var. Ha, çok tatlıymış. Dur geleceğim. Git. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, köpeğimize baktık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.